Evet, şu gördüğünüz gibi burası yakılan bir muma denk gelmiş ve öyle kalmış. Kesmek istemedim. Bu esasen yaşlı bir orkidemdi benim. Geçen sene annem balkonda bırakmış. Cam balkonda güneş alan ve biraz kötüydü. Köklerini ben kesip küçük şeffaf bir şey de bulamadığım için şu kola kabını kesip içine koymuştum. Gördüğünüz gibi kökler yeşil. Yağmurlama yapıyorum. Şurada gördüğünüz taşları eğer bunlar birer keiki ise dalsa yukarı doğru uzasınlar diye altına koydum. Gördüğünüz gibi burada iki tane, bu tarafta da üç taneler. Yeni daha küçük bir dalı yok ama yaprakları epey kalın. Kenarına ben su koyup gittim. Yaklaşık 15-16 gün olmayacağım diye buharlaşsın şey olsun diye. Neredeyse tamamı buharlaşmıştı. Onu yeniledim. Yaprakları kalınlaşmış ve canlanmış. Orkide ile ilgili bildiklerim de bu kadar. Daha önce geldikten sonra bir kere daha açmıştı ama bir daha açmadı. Sizce bunlar dal mı? Havalandırma kökü mü? Bilen varsa alta yazarsa ya da ne yapabileceğimle ilgili bana fikir verirse sevinirim. Görüşmek üzere.